Amerika'nın çöküşü nasıl olacak? Bunu tüm zamanların en çok satan kişisel finans kitabının yazarı olan Robert Kiyosaki'den dinleyelim. Doktorlar vizite ücretlerini arttırınca avukatlar da komisyonlarını arttırır. Avukatlık ücretleri artınca okul öğretmenleri de artış talep eder. Bu da ödediğimiz vergilere yansır.
Vergi ödüyorsun.
Ben ödüyorum, evet. Ben iş
Ve bu böyle sürer gider. Çok geçmeden zenginle yoksul arasında öyle büyük bir uçurum olur ki kargaşa doğar ve bir büyük uygarlık daha çöker gider. Büyük uygarlıkların çökmesi sahip olanlarla sahip olmayanlar arasındaki uçurumun derinleşmesinin bir sonucudur. Tarih tekerrürden ibarettir sözünü kanıtlarcasına Amerika'da aynı yolun yolcusu. Çünkü biz tarihten hiçbir şey öğrenmeyiz. Tek yaptığımız tarihleri, isimleri ezberlemek. Ama ders almaya yanaşmayız. Aklıma Mehmet Akif Ersoy'un bir şiiri geldi. Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi?